Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çifti Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. İkilinin hayranlarıyla olan yeni fotoğrafları ne çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için Atagül ve Doğulu çiftinin yepyeni görüntülerini videoda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Eğer gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.